Bugün bu toplantıyı gerçekleştirmekteki amacımız, gayemiz özellikle DSİ yatırımları konusunda ki DSİ yatırımları arkadaşlar temelinde suyun kontrollü kullanılması, verimli kullanılması, özellikle bizim gibi tarım sektöründe çok güçlü vilayetlerde kişi başına düşen gelirin artırılması, verimliliğin artırılması, aynı zamanda orta vadede, uzun vadede yine içme suyuna yönelik kentsel alanlarımızın, kırsal alanlarımızın ihtiyacının karşılanması anlamında müthiş çalışmalar yapan, hizmetler yapılan bir alan. Bu alanda elimizde de çok ciddi yatırımlar söz konusu diyorum arkadaşlar. Şimdi milletvekillerimiz de bir selamlama yapmak isteyeceklerdir. Sözü onlara bırakıyorum.
Evet, kıymetli valim, değerli bürokratlarımız, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah toplantımız güzel, hayırlılara vesile olur, güzel sonuçlar çıkarır. Ben bölge müdürümüze de teşekkür ediyorum. Bu davetimizi kırmadı. Adıyaman halkının, basın mensuplarının, buradaki bürokratlarımızın, idarecilerimizin çok çok merak ettiği sorular var.
Kıymetli basın üyelerimiz, Sayın Bölge Müdürümüz, Devlet Su İşleri Teşkilatımızın çok değerli bürokratları, sivil toplum örgütlerimizin çok değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve yöneticileri. Ben de hepinizi selam, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu toplantımızın ben de Sayın Valimiz gibi hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii
Başkanım. Sivil toplum kuruluşları değerli temsilcileri, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bu toplantının konseptini Sayın Valim ve vekil arkadaşlarım zaten kabaca izah ettiler size. Ben de şöyle kısa bir konuşma yapayım, ekleyeyim. Yaklaşık bundan belki bir, bir buçuk ay önce bir genel müdürümüzü ziyaret ettik milletvekilimizle. Hatta bölge müdürümüz de oradaydı. Konularla ilgili sürekli takip edip bilgi alıyoruz fakat bilgi kirli olduğunun farkındayız. Sosyal medyada da bunları görüyoruz zaman zaman. Gerçekten kangren hale gelmiş bazı yatırımlar da var. Bunlar da çok farkında. Biz Adıyamanlar böyle bir insanlarız. Hakkımızı almak istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Strateji bütçeye gittik. Ödenek istedik. Onlar da bize haklısınız dediler. Hatta o dönemki bütçenin içerisinde yerleştiler. Doğru mu arkadaşlar? Barajlarla ilgili ödenekleri koyduk. Çetintepe ve Koçali üzerinde özellikle. Tabii oradan münferit bazı istem dışı şeylerle karşılaştık. Ama emin olun bunlarla ilgili arkadaşlar biz milletvekilleriniz olarak en az hiç gitmiyorsak ayda bir sefer Devlet Su İşleri Genel Müdürü'nün yanındayız, takip ediyoruz.